Efendim röportajlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Kuantum Teknoloji AŞ ile beraberiz. Hem firmayı tanıyacağız hem beyefendiyi, buyursunlar.
Merhabalar, ismim Tuncay Karaman, adli bilişim uzmanıyım. Kuantum Siber Güvenlik, Ar-Ge İnovasyon Destek Programı kapsamında Zonguldak'ta 2019 yılında Sanayi Ar-Ge desteğiyle başladı.
Hı.
Akabinde ürünümüzü geliştirmeye devam ettik. Mart ayı itibariyle de Ar-Ge İnovasyon projemizi sonlandırdık.
Hı hı.
Ürünümüz bir siber güvenlik ürünüdür, güvenlik duvarıdır. Amacımız burada hedef kitlemiz kişisel verileri koruma kanunu kapsamında mikro işletmeleri kanun kapsamında uyumlu olan teknik tedbirlere uyumlu hale getirip işletmeleri güvenlik ihtiyaçlarına cevap vermektir.
Hı hı. Hı hı.
Ürünümüzün buluş patenti yer almaktadır.
Hı hı.
Ayrıca tasarım tescil patenti bize aittir. Faydalı model patenti de şu anda onay aşamasında. Ürünümüz tamamen yerli bir ürün.
Hı.
Geliştirdiğimiz ürün çerçevesi içerisinde devlet desteklerinden tamamen faydalanarak ürünü belli bir noktaya taşıdık.
Hı hı.
Hedef kitlelerimiz arasında da 3 yaş ile 15 yaş arasındaki çocukların teknoloji ve internet bağımlılığını ebeveynlerin kontrolüne sunduğumuz ayrı bir modülümüz var. Bu sayede anne baba çocukların internette nerelerde gezdiğini, hangi zaman aralıklarında gezmesi gerektiğini, hangi sitelere girip nerelere girmemesi gerektiğini kendileri karar verecek.
Hı hı. Hı hı. Evet. Harika aslında, yani biz zaten teknolojinin bu boyutuyla yeni tanışan da bir nesil olarak biraz daha tedbirli davranabiliyoruz. Ama bahsettiğiniz yaş grubu direkt teknolojinin de içine doğduğu için onların algılama biçimi çok daha farklı.
Tabii.
Kişisel veri dediğimiz kavram yeni yeni fark ettiğimiz bireyden başlayarak yine hakeza o şekilde bir kavram ve bunu doğru algılıyor olmak hep ebeveyn açısından hem de çocuklar açısından çok kıymetli. Pekala şunu soracağım. Siber güvenlik bu manada Türkiye'de sizce ne kadar yerleşti ve gelecek için ne söylersiniz?
Siber güvenlik ekosistemi Türkiye'de oldukça büyüdü. Özellikle devlet desteğiyle ve siber kümeleme grubunun ekosistemiyle savunma sanayine bağlı.
Hı hı.
Bu kapsamda ciddi bir atak var. Tabii siber güvenlik dediğimiz zaman tek bir ürün, tek bir kavram olarak geçmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada önemli şey siber güvenlikte farkındalık. Yani kişinin, kurumların ve kurumların içerisinde çalışan kişilerin farkındalık düzeyleri ne kadar yüksek olursa siber güvenlik önlemleri o kadar güçlü olur.
Hı hı.
Hiçbir ürün, hiçbir yazılım tek başına güvenlik için yeterli değildir. Çünkü %100 güvenlik diye bir kavram yok. Asıl güvenlik tabii insan aynen.
Evet, insan zafiyetini ortadan kaldırıyor olmak lazım.
Ama burada önemli olan çalışanların özellikle ve ebeveynlerin de aynı şekilde farkındalık düzeylerinin yüksek olması bu alanda alınması gereken en önemli güvenlik önlemlerinden bir tanesi.
Evet, pandemiyle beraber aslında çoğu işlemimizi de dijitale de taşıdık. Siber güvenlik de bu manada biraz daha kıymetli hale geldi ya da kıymetinin farkına vardık diyelim, daha doğru olacak. Pandemiyle beraber gelişen süreçle kısa vadede ne tür değişim ve dönüşümler öngörüyorsunuz siber güvenlik açısından?
Şöyle, yani siber güvenlik dediğimiz zaman tabii ki kişinin öncelikle evden çalışma ortamına girmesi, öğrencilerin artık hibrit dediğimiz eğitim sistemiyle dönmesi ile beraber artık teknoloji ve internet kullanımı tamamen ofislerin dışına taşındı.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim de aynı şekilde evlere taşındı. Ama tabii burada işin içerisine kişisel veriler devreye giriyor.
Hı hı.
İlgili saldırganlar kişilerin gerekli güvenlik açıklarını tespit ettiği durumda sadece ve sadece bilgisayarlarına erişmeleri yetmiyor, ilgili kişilerin kişisel verilerini de ifşa etmiş oluyor. Bu kapsamda siber güvenlik devreye giriyor. Tabii her şeyden önce bu tip güvenlik önlemlerinin alınmasında VPN teknolojileri devreye giriyor. Bu VPN teknolojileri gerek uzaktan işletmeye erişim, gerek uzaktan eğitim sisteminde etkin rol oynamasını bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani tek başına third party yazılımlarla yapılan birçok uygulamada güvenlik açıkları çıktı ve bu güvenlik açıklarından faydalanan kişiler sırf eğitim amacıyla bu işe dahil olmuş olsa bile ilgili kişilerin kredi kartı bilgilerine kadar çalındı.
Hı hı. Evet.
Bunlar maalesef piyasada duyduğumuz şeyler.
Hı hı.
Ama bu kapsamda dediğim gibi platform çok geniş. Her şeyden önce farkındalık, bilinç düzeyinin artırılması gerekiyor.
Hı hı.
Zaten farkındalık seviyesi artırıldığında kullanıcı gerekli siber güvenlik önlemlerini almakla alakalı gerekli metodolojileri kullanıyor.
Hı hı. Hı hı. Siber güvenlik alanında ürün geliştiren bir firma olarak devlet nezdinden ne tür destekler bekliyorsunuz? Olması gerektiği yere siber güvenliği taşıyabilmek adına?
Şöyle, biz tabii bir siber güvenlik şirketiyiz ve bu şirketi ilk kurarken de en başında söylediğim gibi KOSGEB Ar-Ge İnovasyon Projesi desteğiyle bu işe başladık.
Hı hı. Hı hı.
Devletten aldığımız destekle şirketimizi kurduk. Projemizi keza o aldığımız hibe yoluyla destekledik. Burada biz patent başvurularımızı, fikri mülkiyet haklarımızı devletten aldığımız hibeyle inşa ettik.
Hı hı.
Akabinde tabii ürün artık ticarileşme boyutuna geldiğinde, özellikle teknoloji hazırlık seviyesi 5. seviyeye geldiğinde artık olayı TÜBİTAK kapsamına taşıdık. TÜBİTAK Sanayi Ar-Ge 1501 çağrısıyla başvurduk.
Hı hı.
TÜBİTAK'tan çok güçlü bir destek aldık. Tabii bu güçlü destekle devletin sunduğu imkan şu, bu tip projelerde özellikle nitelikli personel eleman yetiştirilmesinde ve istihdam edilmesinde çok büyük katkılar sağlıyor.
Hı hı.
O kapsamda da devletten aldığımız TÜBİTAK desteğiyle bu ürünü geliştirmeye devam ediyoruz.
Beklentiden ziyade devlet zaten birçok şeyi kendi içinde halletmiş.
Hı hı.
Tamamen yerli, ülkemize özel bir patenti aldık.
Hı hı.
TÜBİTAK da bu kapsamda yine destek veriyor. Diyor ki eğer diyor patentinizi diyor yurt dışına taşımak isterseniz diyor PCT başvurunuzu yapın, %100 patent desteğinizi devlet tarafından verin diyor.
Hı hı.
Burada sadece ekosistemi güçlendirecek, nitelikli personel istihdamını güçlendirecek desteklere ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Zaten devletin bütün kademelerinde bu tip atılımlar yapılmış, destekler yapılmış. Tabii devlet bunları kanunlaştırıyor, yapıyor ama burada iş üniversite sanayi işbirliğinde kalıyor.
Hı hı.
Üniversitedeki KÜSİ dediğimiz Üniversite Sağlık Sanayi İşbirliği Platformu'nun üyeleri artık öğrencileri bu kapsamda hem Ar-Ge'ye teşvik etmeli, devletin bu desteklerinden bilgilendirmeli. Artık oradan mezun olan mühendisler de bu alanla alakalı girişimcilik ruhlarına sahip olmaları gerekiyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Son olarak Siber Güvenlik Kümelenmesi Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ve Türk Telekom öncülüğünde gerçekleştiriyoruz bildiğiniz üzere etkinliğimizi.
Teşekkür ederiz.
Firmanız için nasıl bir katma değer yarattı etkinlik? Neler söylersiniz?
Tabii bu tip etkinlikler çok güzel çünkü bu ekosistemin içerisinde yer alan bütün firmaları burada tanıma imkanımız oluyor.
Hı hı.
Geliştirdiğimiz ürün, tasarladığımız ürünü gerek Türk Telekom olsun, gerek bunların diğer partnerleri olsun, hepsine sunma ve duyurma imkanımız oluyor. Bizim ürünümüze karşı ilgi ciddi anlamda güzel.
Hı hı.
Bu şekilde heyecan vermesi, insanların hayretle ve merakla bizi dinlemesi bizim hoşumuza gidiyor. İnşallah bu ürünü globalde de taşımayı planlıyoruz. Eğer bu konuyla alakalı da gerekli yatırım desteklerini alırsak ürünümüzü hem ülkemize hem de globale taşımak için elimizden geleni yapacağız.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Tuncay Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Kuantum Teknoloji'den Tuncay Bey'i dinledik. Takipte kalın.